Evet, şimdi de Kidron Vadisi'ndeyim. Diğer adı Cehennem Vadisi. Gördüğünüz bu alan Hristiyan mezarlığı, zeytinlik. Bakın şu ileride huni biçiminde bir mezar var. O da Hazreti Davud'un oğlu Avşalom'un mezarı. Üst tarafa doğru beyaz olan Yahudi mezarlığı. Bu karşıki surlar da Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın surları ve dibindeki mezarlar, Yusufiye mezarlığı. Evet, şimdi buradan size neyi anlatacağım? Hazreti İsa'nın Kudüs'e bakarak ağlayışını ve Kudüs'e veda edişini anlatacağım. Hazreti İsa son akşam yemeğini yedikten sonra buraya geliyor ve burada yakalanıyor Romalı askerlerce ve Kudüs'e bakarak şöyle diyor. Bu Matta İncil'inde böyle yazarmış. Tabii ben okumadım. Şimdi bazı arkadaşlar İncil'e mi başladın diyecek. Tabii gerçek orijinal İncil olsa da keşke onu da okusak. Çünkü o da bir hak kitap. Neyse, Matta İncil'inde şöyle dermiş. İsa Kudüs'e bakarak, ey Kudüs, ben seni bir tavuğun civcivlerini kanatlarının altına aldığı gibi kanatlarımın altına almak istedim ama siz bunu istemediniz demiş. Ve dönüp Kudüs'e ağlamış. Matta İncil'inde böyle yazarmış. Luka'da da ey Kudüs, bir gün gelecek düşmanların seni çepeçevre saracak ve taş üstünde taş kalmayacak demiş ve bunu dedikten 40 yıl sonra Roma İmparatoru Titus milattan sonra 70'te Kudüs'ü yerle bir ediyor ve Hazreti İsa'nın dediği çıkıyor. Ve buradaki resimde de arkadaşlar burada Hazreti İsa'nın ağlayışını canlandırmışlar ve onun yalvarışını, gözyaşlarını resim etmişler. Evet, Hazreti İsa da Kudüs'e buradan veda etmiş. Evet, bu videoyu çekmişken devam edeyim. İleride birkaç yer daha var. Onları da göstereyim.
Şimdi buralara turist gelmediği için buralar yine sessiz. Yurt dışı uçuşlar olmadığı için buralar canlanınca daha neşeli oluyor. Şu an buranın yerli halkı var sadece. Evet arkadaşlar, burada bir kabir mezar daha var. Bu da Hazreti Ömer'in oğlu Mucurittin'in mezarı arkadaşlar. Evet, bu mezar Hazreti Ömer'in oğlu Mucurittin. Evet. Burası da Meryem Ana Kilisesi. Ve aynı zamanda Hristiyan inancına göre Meryem Ana'nın kabri burada olduğu söyleniyor. Tabi buranın da videolarını çektim. Şu an içeri almıyorlar. Kapı açık ama. Burası arkadaşlar Selahaddin Eyyubi zamanında bu kilise Cuma günleri Müslümanlar burada cuma namazı kılarmış. Cuma günün haricinde Hristiyanlar ayinlerini yaparlarmış. Ama en sonunda yine Hristiyanlara kalmış, sürekli kilise olarak kullanılıyor. Evet, yukarıda yine Rus kilisesi var. Gördüğünüz gibi sarı soğan kubbeli. Rus Ortodoks Kilisesi. Açık değildi, oraya da girecektim. Oranın içinde de çok güzel olaylar var. Onları anlatacağım size İlerleyen günlerde inşallah.